Bursa'da iki yıl önce diş tedavisi için götürüldüğü özel klinikte sedasyon işlemi uygulandıktan sonra fenalaşan ve hayatını kaybeden beş yaşındaki Deniz Sönmez'in davasında karar çıktı. Olay, iki bin yirmi üç yılının Kasım ayında Bursa'nın Osmangazi ilçesinde yaşandı. Elena ve Aydın Sönmez çifti, beş yaşındaki oğulları Deniz'i diş ağrısı şikayetiyle özel bir diş kliniğine götürdü. on Kasım'da sedasyon altında gerçekleştirilen operasyonla Deniz'in bir dişi çekildi, dört dişine dolgu yapıldı. Ancak operasyon sonrası uyanma sürecinde Deniz fenalaştı, ateşi yükseldi ve ağzında yoğun kanama başladı. İddiaya göre, ailenin endişelerine rağmen klinik personeli durumun anesteziye bağlı normal bir süreç olduğunu belirterek çocuğu taburcu etti. Eve döndükten kısa bir süre sonra durumu ağırlaşan Deniz, hastaneye kaldırıldı. Üç gün süren yaşam mücadelesini kaybederek çoklu organ yetmezliği nedeniyle vefat etti. Karar duruşmasında savunma yapan sanıklar suçlamaları kabul etmedi. Anestezi uzmanı Levent O, otuz yıllık tecrübesine vurgu yaparak, çocuk uyandıktan sonra su istedi, ben öyle ayrıldım. İşlem ile ölüm arasında bağ kurulamaz, dedi. Diş hekimi Aleyna G. ise sorumluluğu anestezi uzmanına atarak, ben tıp hekimi değilim, diş hekimiyim. Ateşi çıktığında ilaç verdim, daha ne yapabilirim, diyerek beraatini talep etti. Bursa kırk dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi, sanıkların kusurlu olduğuna hükmetti. Levent O., anestezi uzmanı ve Aleyna G., diş hekimi, bilinçli taksirle ölüme neden olma suçundan önce beş yıl dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Sabıkasız olmaları nedeniyle cezaları dört yıl beş ay on güne düşürüldü. Kerem G'ye, mesul müdür aldığı üç yıl dört aylık hapis cezası, doksan yedi bin iki yüz Türk Lirası adli para cezasına çevrildi. Gül K., anestezi teknikeri on ay hapis ve dört bin Türk Lirası para cezasına çarptırıldı. Duruşma sonrası adliye önünde açıklama yapan anne Elena Sönmez, sanıkların mesleklerine devam ettiğini belirterek, bu karar şaka gibi. Kimlerin bu çocuklara baktığını herkes görsün, dedi. Acılı baba Aydın Sönmez de kararı istinafa taşıyacaklarını ifade ederek, verilen cezanın çok az olduğunu söyledi.